Merhaba arkadaşlar, bugün Dragon Land oynayacağım.
Hadi be.
Ama bu olmak istemiyorum ki.
Ne işte kendi kendine konuşuyor.
Yenildim. Bu map'i geçemeyeceğim.
Ben bu map'i bile geçiyorum. Sen onu nasıl geçemiyorsun?
Ejderha kafesleri.
Onu almak için ilk önce yakınlarda canavarlar olacak. Onları ezmen lazım.
Canavar takıldı.
İşte onları öldüreceksin.
Her peşime.
Hı. Öf ya. Beni konuşturduğundan öldüm. Onu öldüremezsin HüSEYİN. 127 puanla ilk 3'teyim HüSEYİN.
Oo, iyi bir şey çıktı.
Za.
Hep ölmek zorunda mıyım?
<laughs> Ben hepsini öldürüyorum, öyle geçiyorum. <laughs> Öyle daha hoşuma gidiyor. Ne? Ama ben...
Ben de geçemedim.
Ha bu arada arkadaşlar ben Hüseyin'in kuzeni Ahmet ve şu anda oyunda, hızlı oyunda ilk 3'teyim. Girerseniz görürsünüz.
Çikolata.
Değerli taş kazandın. Yani taş. Ana aynı seviye çıktı. Ha farklı seviyeymiş.
Geçemedim.
Ben geçtim. 15 dakika geçti mi? Öf ya, o geçemediğim seviye. Aslında ben bu seviyeyi geçiyorum. Çok kolay aslında bu seviye de öldüm. Ya oyuna yeni başladım. Siz düşünün. Daha dün ne yükledim.
Üf, ölüyorum, geçemedim.
Yay, ben geçtim. Yay. Kaç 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 kaç. O seni öldürür. HüSEYİN kaç. Yoksa öleceksin.
Hadi be, öldüm.
Ben de. Bir de ölünce sıkıntı başka şeye geçiyor. Değil mi?
Evet. Ama o yanı iyi. Zıplasan iyi olur. Ölmek istemiyorsan.
İyi geçtim.
Aynı seviyeye geldi var ya. Bütün ben en çok şunu seviyorum. Bütün altınları al. Ondan sonra. Ne haber canım? Ben Rock. Ne diyor?
Ko. Sıkı şeker.
Rocky Pop.
Düz giderken ölmek çok. Ölmeden duramıyorum. Ölmeden duramıyorum.
En zor seviye bana geldi yalnız.
Ama yine de geçtin.
Kumandayı uzatsana bana. Hadi be.
Sinirim bozuldu.
Hayalet.
Arkadaşlar sinirim bozulduğu için devam edemeyeceğim.
Ama benim sinirim.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Ben zaten aboneyim.
Güle güle.
Bir de benim kanalıma da abone ol.